Sevgili öğrenciler, bugünkü yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir TYT tarih denemesi daha çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarihi olaylar arasında neden sonuç ilişkisi olduğundan birbirinden ayrılmaz bir parça gibidirler. Bazı olayların sonuçları kısa süreli olsa da bazıları günümüze kadar ulaşmaktadır. Bu bilgilere bakılarak tarihi olaylarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bütün olayların evrensel sonuçları vardır. Bakın burada bir genelleme yapılmış. Tarihte bu tarz ifadeler kesinlikle yanlıştır. Şöyle olsaydı, bazı olayların evrensel sonuçları vardır deseydi olabilirdi. Olaylar neden ve sonuçlarıyla birlikte bir bütün olarak incelenemezler. Bu bilgi olarak zaten yanlış. Tarihi olaylar birbirinin devamı niteliğindedir ki zaten sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacak. Tarihi olayların bölümlere ayrılması bazı olayların araştırılmasını zorlaştırır. Yani bu bilgi olarak doğru fakat yukarıdaki paragrafla bir ilgisi yok. Günümüze yakın olan olayların sonuçları kısa sürelidir. Yani bu da doğru bir bilgi değil arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. İslamiyet'ten önceki Türklerin atı evcilleştirip tekerlekli arabalar yapmaları ve maden işletmeciliğini öğrenmelerinin durumlarının hangilerinde kolaylık sağladığı savunulabilir? Evet, atın evcilleştirilmesi, tekerlekli arabaların yapılması ulaşım, iletişim imkanlarını kolaylaştırmıştır. Dolayısıyla Asya dışına göç edilmesi kolaylaşmıştır. Teknik donanımlı ordulara sahip olunması, bu da kolaylaşmıştır. Çünkü o dönemde tekerlekli arabalar savaş arabası olarak da kullanılmaktadır. Komşu devletlerle iyi ilişkilerin kurulması, yani yukarıdaki atın evcilleştirilmesiyle veya tekerlekli arabalarla komşu devletlerle iyi veya kötü ilişki kurulmasının bir alakası yoktur. Bu yönüyle arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen bazı gelişmeler şunlardır. Sened-i İttifak'la ayanların varlığı padişah tarafından tanınmıştır ki bu Sened-i İttifak imzalandığında Padişah II. Mahmut'tu. İlk kez bir padişah kendi gücü dışında bir başka gücü yani ayanları tanımıştır.
Kanun esasının ilanıyla anayasal yönetime geçilmiştir. Yani burada padişah anayasaya, yasalara bağlı kalacağı sözünü vermiştir. Meşrutiyetin ilanıyla halkın yönetime katılımı sağlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk kez halk kısıtlı da olsa padişahın yanında yönetime ortak olmuştur. İki tane meclis kurulmuştur. Bunlardan biri Ayan Meclisi, diğeri de Meclis-i Mebusan'dır. Yukarıdaki gelişmeler birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Merkeziyetçi yönetim anlayışından vazgeçildi. Padişahın otoritesinin azaldı ki zaten sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmeler birlikte düşünüldüğünde padişahın otoritesi her geçen gün azalmaktadır. Azınlık isyanlarının engellenmeye çalışıldı. Aslında bu bilgi olarak doğru fakat burada sened ittifakla azınlık isyanlarının bir alakası yok. Yani burada sened ittifak olmasaydı sadece biri, ikinci ve üçüncü öncülde yer alan bilgiler olsaydı bunu doğru olarak alabilirdik. Batı tarzı yenilikler yapıldı. Sened ittifakın batı tarzı yeniliklerle bir alakası yok. Yani ikinci ve üçüncü öncülün batı tarzı yeniliklerle ilgisi var ama birinci öncüldeki bilginin batı tarzı yeniliklerle bir ilgisi yoktur. Devletin yıkılma sürecinin hızlandığı. Yani genel olarak bunu söylememiz biraz zor arkadaşlar. Yani buradan bu çıkmaz. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Anlaşma devletlerinin Lozan Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin yanı sıra Osmanlı Hükümeti'ni de çağırmalarının aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortam hazırladığı savunulabilir? Evet, bilgi isteyen bir soru. Anlaşma devletleri Lozan Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile birlikte İstanbul Hükümeti'ni de çağırmışlardır. Amaçları ikilik çıkarmaktı. Bu yüzden Mustafa Kemal bu ikiliğin önüne geçebilmek için 1 Kasım 1922 tarihinde saltanatın kaldırılmasını sağlamıştır. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi milli egemenliğe ve milli bağımsızlığa dayanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle daha az ilgilidir? Bakın hem milli egemenlik hem milli bağımsızlık denmiş arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması bakın milli egemenlikle ilgilidir. Bütün vatandaşların yönetime katılmasını sağlanması milli egemenlikle ilgilidir. Türk kanunlarına uymayan yabancı okulların kapatılması milli bağımsızlıkla ilgilidir. Kapitülasyonların kaldırılması milli bağımsızlıkla ilgilidir. Ayrıcalık ifade eden unvanların kullanılmasının yasaklanması bu eşitlik yani halkçılıkla ilgilidir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler dilerim.